Orospu çocuğu. Adam akıllı konuş benimle bak ya.
Ne oldu lan?
Senin evladı arkadaşım ben senin.
Ne oluyor lan?
Kim o?
Ne oluyor lan?
Chatten bir tane gavat ya.
R yapma. Ne ya R yapma?
Bir mahcubiyet var evet.
Adam baron baron.
Fazla Gelinmiş. Fazla istenmeyen olaylar yaşanmış.
Yarrak. Allah ne yapayım barona kafama.
Hayır, RP dönemi başlıyor böyle, kafayı yiyeceğim gene. Hayır hayır. Kafayı yemeyeceğim çünkü emote only. Amına koyayım, emote only'yi çakacağım, yayında değilim ya. Herif RP gibi düşünmüyor ki. O istiyor ki Saruhan bütün şehri öldürsün amına koyayım. Bütün şehre racon koysun.
Amına koyayım. Ya şu yarrak yazan amına kodumun yarrak meraklısı.
Vallahi bulur sikerim seni ha. Lollipop gibi emersin sabaha kadar amına koyayım. Dilin uyuşur. Orospu çocuğu. Ne çok yarak meraklısı var ya. Allah Allah ya. Çete dönüyorum yarak yarak yazıyor amına kodumun dedesi ya.
Abi.
Helal lan. Helal lan. Arkadaşlar yüksek ihtimal çok küfür içerecek. Eğer hoparlördeyseniz veya ailenizin yanındaysanız kaçın oradan.
Böyle tokatlanır işte oğlum.
Ya git. Farklı şeyler deniyorlar.
Furkan abi sattı mı? Yarrağımı sattı.
Farklı şeyler denemedi. Orospu çocuğu ya. Tam orospu çocuğu ya.
Hugo seni doğuran annenin amının yarrağını götünden sikeyim. Orospu çocuğu seni. Katıksız göt veren. Senin tövbe yarabbim.
Lan! Allah çıkın.
Bakın bunlar öyle boşa atılmış küfürler değil arkadaşlar. Bunlar bilmeyenler için anlatıyorum. Rage anları. Yani örnek veriyorum, o an bir şey deniyoruz ve çok herkesin uyum sağladığı bir andayız. Bir tane push çıkıyor ve toksiklik yapıyor. O yüzden de küfür ediyoruz. Bu. Beskok'un ilk defa küfür ettiğini duydum. <laughs> Yok arada bir. Evet çok kaşınıyorlar yani.
Çıkın. Yakıt bitti.
Çıkın dışarı çıkın. Boğulmayın.
Oha abi
Başla deyince başlayacağım. 3 2
Sikerim 3 ikisini.
Vay be. Furkan abime bak be. Adam be adam. Adam çok büyük kıyak geçti az önce bana. Bana şişme aldı. Adam be.
Kaç kardeş. Kurtar kendini, kurtar kendini. Ben böyle bir şey görmedim. O ne lan? Makineye bak. Cavcaklı amınıyım. Kardeş bir dur lan. Üstü performancı. Ama bu niye?
Mert şive komedisine mi başladın lan? Şive komedisi mi yapıyorsun oğlum artık? <laughs> Allah'ım ya. Arabaya bak.
Sen önce çene yap. Oğlum dedemin de çenesi yokmuş ki baksana. <laughs> Ne kadar belli torun oldum. Adamın çenesi yok.
Ya gül gibi arka planın ağzına sıçmışsın ya. Oğlum bir renk ver. Arkası yeşil normalde. Orman oğlum orası. Zombi zon gibi amına koyayım. Bir ışık ver şuraya ya.
Sakalla kurtarmış. Hayır benim annemin babamın gayet çenesi normal. Demek bundan gelmiş bana. Oğlum bir şey diyeceğim. Çenesini aldıysan mirasın en büyük payı benimdir.
Konsolosluktan arıyorlar. <laughs> Şimdi ben sana.
Önce. Buna bir de altyazı koymuş. <laughs> Bir de buna altyazı koymuşlar biliyor musunuz? Yapmışlar bile arıyor falan. <laughs> Hayır küfür etmedim falan diye böyle çeşit çeşit diyaloglar koymuşlar.
Of ya. Çok net bir şekilde öldürdüğünü söylüyor senin. Ve de Fulya'da inanılmaz ya diyerek pompik diyor.
Fulya abla çünkü kendi yakalandığını
Abi inanılmaz
Evet Fulya abla öldürmüş.
Evet,
Böyle bir şey yok ya.
Imposter ya, birbirlerini kolluyorlar. Bırak.
Böyle bir şey yok ya.
Öldürmüş bile olsa normal.
Oğlum Mert Fulya ile double kill olayına girin. Abi yüzün çok parlak. Tamam sucuklu yumurta. Tamam. Parlak olsun. Siktir. Seni etkileyen, hayatını etkileyen bir şey yok. Beyaz görür sadece.
Mi ya sen deli misin oğlum?
Ya abi bu kadar iğrenç bir oyuncu görmedim ben hayatımda. Ya, abi 15 saniye izledi ya adamı.
Aa, görev yapmıyorum diyoruz.
Adam nasıl sattı hemen 2 dakika. <laughs> Ya hayvan herif yam yam ya. <laughs> Nasıl yiyor?
İnsana ama.
Bardağı atsana bir.
Hanımefendi artık beyefendi de demiyorum. Coşkun, Allah için şu çocuğu vursan arabayla ne olur. Kapıda otursan.
Güzel olmuş. Kardeşimiz de askerde be.